Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır bu videoyu yapmak istiyordum. Hazır kamerayı kurmuşken onu da yapayım dedim. Notlarım zaten duruyordu. Dindar olan arkadaşların da kafalarında dinle ilgili bazı sorular olduğunu biliyorum. Ve bu soruları hocalara sorduklarında tatmin edici cevap alamadıklarını da biliyorum. Dışarıdan söylemeseler de. Çünkü zamanında ben de öyleydim. O yüzden bu sorgulayan dindar arkadaşların sorgulama işlemini biraz hızlandırmak için kafalarda olan bazı dini sorulara dürüst cevaplar vermeye çalışacağım. İlahiyatçı hocalardan daha fazla bildiğimden kaynaklanmıyor bu. Ancak hiç kimse kendi yoğurduna ekşi demez. Her neyse arkadaşlar. Bakalım neler var. Şeytan, melek mi cin mi? Çünkü birçok yerde şeytan cin diye geçer. Ama bazı yerlerde de eskiden melekti ancak daha sonradan Tanrı tarafından kovuldu şeklinde anlatılır. Olay şu arkadaşlar. Şeytan eski Arap inanışında olan bir varlıktır. Ve bu da cindir. Cinler apayrı. Ayetlere bakacak olursanız şeytan ve iblis ikisi farklı varlıklardır. İblis ise melektir ve Hristiyanlıktaki Lucifer'a karşılık gelir. Tanrı'ya işte ben senin kullarını saptıracağım diyerek bununla iddialaşan ve kendisine süre isteyen varlık iblistir. Şeytan ise onların başka işleri var. Onlar hırsız cin, şey gibi, imp gibi düşünün yani. Bilgi çalan hırsız cinler. Hatta ayetlerde gene yıldız kayması, gök taşları, meteorlar. Bunlar için şeytanlara atış talimi denir. Yani şeytanlar hırsızlık yaparken bu gök taşları da şeytanlara atış talimi oluyor. Bir de şöyle bir şey var mesela. Bir kişi şüpheye düştüğü zaman yine üzerine şeytanlar yollanıyor. Neden bilmiyorum. Yani onu saptırmak için şeytan yollanıyor. Sonuç itibariyle ikisi farklı varlıklar olduğu için şeytan denilen varlık cindir, iblis ise melektir. Nuh tufanı neden oldu? Yani eminim bunu da düşünüyorsunuzdur. Tanrı eğer gelecekte olan her şeyi biliyorsa o zaman Nuh tufanı neden oldu? Çünkü gelecekte böyle bir şey yapacaklarını, yani Tanrı'ya karşı geleceklerini biliyor ise, kendisine karşı geleceklerini biliyor ise o zaman bunu hiç yapmaması lazımdı baştan. O zaman neden yaptı Nuh tufanını? Olay şu. Aslında birkaç cevabı var bunun. Birincisi, Yahudilikteki yani Tevrat'taki Tanrı aslında her şeyi bilen, her şeye gücü yeten vesaire bir Tanrı değil. O dönemde birçok Tanrı var. Ancak İsrailoğullarının Tanrısı Yahve veya Yahova diye geçiyor. Yani o sadece dönemin tanrılarından bir tanesi ve Orada anlatıldığında her şeyi bilecek gücü yok. Zaten düşünecek olursanız sorulardan bir tanesi de şuydu. Adem ve Havva'nın elmayı yiyeceğini önceden nasıl bilmiyor? Gene aynı şey geçerli. Yani Tevrat'tan geldiği için oradaki Tanrı gene geleceği bilmeyen, her şeyi bilmeyen bir Tanrı. Bu bir. İkincisi, şunu hiç düşündünüz mü? Neden Nuh tufanından önce, yani bütün hayvanları, insanları yok ettiği bir tufanın sebebi açıklanmaz? Sadece denir ki insanlar kötülük yapıyordu, insanlar çok kötüydüler, sapkınlık yapıyorlardı o yüzden. Niye spesifik bir sebep söylenmez? O da şu sebepten dolayı arkadaşlar. Bu olay Gılgamış Destanı'ndan alıntı. Yani tufan olayı. Ve orada da tanrıların insanları bir tufanla boğmasının sebebi önce insan yaratıyorlar. Kendilerine hizmet etsinler diye. İnsanlar tanrılara hizmet ediyor. Ancak bir noktadan sonra o kadar gürültü yapıyorlar ki tanrılar sinirleniyor. Ve baş tanrı, yanlış hatırlamıyorsam Enlil olması lazım. Diyor ki bu insanlar çok gürültü yapıyor, ben bunların hepsini öldüreceğim. Ve başka bir tanrı Enki de Utnapishtim olması lazım. Ona söylüyor ki işte büyük bir gemi yap, o gemiye de hayvanları koy. Yani bu Tevrat'taki hikayede esasen Gılgamış Destanı'ndan gelmedir. Şu ilginç, Tanrı sonsuz güçlüyse meleklere neden ihtiyaç duyuyor? Bunu hep düşünmüşsünüzdür değil mi? O da aslında ilk anlattığım olay arkadaşlar. Bunu işte birçok şekilde açıklamaya çalışırlar. Melek aslında sembolik falan. Gene aynı şey arkadaşlar. İlk başta yani Tevrat zamanında Tanrı her şeyi bilmiyor. O yüzden Lut kavminde, yani Sodom ve Gomorre hikayesinde casus melekler yolluyor. Yani her şeyi bilen bir varlık neden casus melek yollar? Sodom ve Gomorre'ye işte casus melek yolluyor. Gidin orada, oradaki insanları raporlayın. İyi mi bu insanlar, kötü mü? Ondan sonra geri gelin bana söyleyin. Yani her şeyi bilen bir varlık neden böyle bir şeye ihtiyaç duyar? Gene aynı sebepten dolayı. Çünkü Tevrat'taki Tanrı aslında sonsuz güçlü, her şeyi bilen Tanrı değil. Ve hatta birden fazla Tanrı olduğu için bu kadar diğer tanrılara tapmayın diye tetikleniyor. Son olarak şu da güzel bir soru. Firavun hikayesinde biliyorsunuz Firavun Musa'yı bırakmak istemiyor. Ancak Musa bir sürü işte Firavun'a lanetler yağdırıyor. Buna rağmen Firavun bırakmıyor Musa'yı ve köleleri. Bunu hiç düşündünüz mü? Yani bir Firavun ne kadar salak olmalı ki? Ya ben Firavun olsam mesela adam şöyle bir şıklatacak parmağını, gökyüzünden çekirgeler yağacak. Anında altıma bırakır kaçarım zaten. Al derim, ülke senin olsun abi. <laughs> Peki bu kadar inanılmaz şey işte sular kan gibi akıyor, böyle insanlar, çocuklar ölüyor, hastalık. Bütün bunların üzerine neden Firavun akıllanmıyor? Bunu hiç merak ettiniz mi? Sebep şu. Gene bu hikayenin Tevrat versiyonunda Tanrı, inanmayan açıp okuyabilir Tevrat'taki bu Musa'nın hikayesini. Tanrı bilerek Firavun'un kalbini katılaştırıyor. Yani Tanrı Firavun'un kalbini bilerek katılaştırıyor ve o yüzden bütün bunlara rağmen Firavun korkmasına veya çekinmesine rağmen kalbi katılaştığı için köleleri gene de bırakmıyor. Ve neden böyle bir şey yapıyor? Firavun'dan intikam almak için. Neyin intikamı ben bilmiyorum. Belki daha iyi bilen vardır. Gene aynı sebepten dolayı işte. Zaten biliyorsunuz ilk etapta da yani Yahudilik, Tevrat, bu da zaten ağırlıklı olarak Sümer, Mısır mitolojilerinden alıntı. Hatta alıntı yani <laughs> esinlenme alıntıdan ziyade direkt bazıları kopyalanması yani. Ya şöyle söyleyeyim. Mesela Narnia için Yüzüklerin Efendisi'nden esinlenmiş diyebilirsiniz ama ben Bileziklerin Efendisi diye bir kitap yazsam, orada güç bileziği olsa, ondan sonra bu güç bileziğini Mrodo diye birisi götürecek olsa, ondan sonra yolda da işte Mollum'la karşılaşsa, Mordor'a yok olmadı. <laughs> Fordor'a gitseler, o bileziği taktığı zaman görünmez olsalar, ondan sonra o işte Fordor'un ateşine atsa, şimdi o biraz kopya deriz ona, değil mi? Bu da onun gibi arkadaşlar. Evet. Küçük ufak tefek başka sorular da var ama bunlar çok çok büyük şeyler değil. O yüzden şimdilik insanların kafasında oluşmuş olan sorulara cevap olsun istedim. Daha başka isterseniz, daha başka kafanıza takılan soru varsa bunları da açıklamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.